İstersen bak yakın plandan da tutayım şöyle, istersen yakından çek, daha güzel olur. Yanında şey de var. Ee, ya, hayır, bir de sahile vuran bebek var ya bu şeyden bak şimdi.
He.
Şey var bak, ayran. Bak bu şeyi de ele almışım bak. Ee, şurayı şey etmiyorum. Şimdi korona Türkiye'ye geldikten sonra sokağa çıkma yasağı başladı. Ben de evde oturdum, sıkıldım, ne yapayım dedim. Zaten daha önce benim işimde çizgi roman yazıp çizmek. Dedim korona ile ilgili bir çizgi roman yapayım dedim, tarihe kalsın. E, her akşam biliyorsunuz televizyonlarda doktorlar çıkıyor. Korona ile ilgili bütün dünyadan haberler veriyor. İzleye izleye bir nevi kendimi de doktor gibi yani görmeye başladım. Ee, yani oradan esinlendim, yola çıktım. E, şu an otuz sayfa, zaten otuz iki otuz üç sayfada bitirmeyi düşünüyorum. Yani çünkü çok uzun sayfa yaparsam yani okuyucu biraz sıkılabilir. İçerisinde tamamen gerçek olayları anlatıyorum. İşte mikrobun nasıl çıktığını, nasıl türediğini, işte Çin'in Wuhan kentinden başladığını. Bazen de işte bilim adamlarının işte e, mikrobu kendilerinin icat ettiklerini falan söyleyenler hani şeyler de oluyor ama ne kadar gerçek bilemiyorum. Bir de şuna çok e, değer verdim, önem verdim. Ee, insanlar doğayı kirlettiler, mahvettiler. Yani acımadılar. Belki de diyorum doğanın da bize bu mikrop bir hediyesidir diye düşünebiliyorum da. Yani bazen buna da yani kitabımda yani şey verdim. Türkiye birçok ülkeye herhalde bildiğim kadarıyla kırk altı ülkeye yardım gönderdi Türkiye. E, onu da kitabın içerisinde yani şey verdim. E, yani yer verdim onlara da, evet.
Belir. Yer verdim.
Valla ben kitaptan bir şey kazanmak için yapmadım. Açık net konuşuyorum böyle. E, doktorlara, hemşirelere, hemşirelere, sağlık çalışanlara e, bir şeyim olsun, yani katkım olsun. Eğer bir sponsor çıkarsa, yani sponsor çıkarsa, kitabı basarlarsa bedava dağıtsınlar. Tek şeyim bu.
Hı hı.
Yani kitabı yediden yetmişe herkesin okuyacağı tarzda da e, o şekilde hazırladım. Tabii sıkıldım yaptım yani. <laughs> Koronavirüs, mikrop e, normalde yani gözle görünmeyecek kadar yani e, bir şeydir. Fakat biz fantastik mikrobu gösteriyoruz. Yani insanlar e, görsün diye yaptım.
Biraz bana doğru şöyle dönün. Şu tarafa. Heh.
Alparslan Türkeş var. Alparslan Türkeş var.
Mahallesi üç numara şahıslar. B P Petrol sıfır bir
Yetmiş iki